İlkay hocam.
Hazırız hocam.
Tamam. Oyuna giriyoruz. Çağla hazırsın.
Hazırım.
üç, iki, bir.
Bir dakika bir dakika, ne yapıyorsun sen ya?
Kayıt. Ne, ne oldu bir dakika? Ne oldu? Ne oldu?
Ne yapıyor? Elliyor ya.
Ne ellemesi ya?
Var mı böyle bir şey senaryoda?
Ne ellemesi?
Yok canım, yok.
Bir dakika, bir dakika ya. Ne ellemesi?
Yoktur öyle bir şey.
Elliyor, dokunuyor ya, böyle bir şey yoktu.
Bir dakika ya.
Yoktur öyle bir şey canım.
Ahmet. Sen ne yaptığını zannediyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ben bir şey yapmadım abi.
Bir dakika, bir dakika. Yok öyle bir şey.
Ne gülüyorsun oğlum?
Ahmet Bey ne yapıyorsunuz ya?
Niye gülüyorsun?
Çağla.
Ah, Çağla,
Bir gel bakayım, bir sen benimle gel ya.
Çağla bir bakar mısın?
Ahmet Bey. Çağla Hanım, Çağla Hanım.
Bir gel bakayım sen benimle ya.
Çağla Hanım gelir misiniz iki dakika?
Ya.
Ben istemem, böyle olur, böyle bir şey yok ama.
Bir yanlış anlama vardır. Gelin lütfen.
Bir dakika ya. Şöyle bir gel bakayım sen.
Abi sakin.
Şöyle bir gel.
Hayır ne oldu?
Eli çarpmıştır ya.
Şöyle bir dakika bir.
Geç.
Bir gel bir gel. Bir gel.
Yanlış anlaşılma vardır canım. Yok öyle bir şey. Olur mu hiç öyle şey canım size?
Ahmet, sen ne yaptığını zannediyorsun oğlum?
Ben bir şey yapmadım ki.
Bir şey yapmamış adam, yanlış
Ya bir şey
Ya
anlamışsınız Çağla Hanım.
yapmadım diyor.
elledi ama hissettim ben.
Ya Çağla Hanım, yatak sahnesi çekiyoruz. İnsanın eli bacağı kolu değer ya.
Ya
Ya değmedi, elleme, anlamaz mıyım yani?
ya belki yanlışlıkla bir şey dokunmuştur, ne bileyim, belki kemeri falan dokunmuştur.
Yok ya.
Çağla Hanım yapmayın Allah aşkına.
Ya ne kere...
Adam yapmadım diyor Çağla.
Ya avuçladı avuçladı ya, hissettim.
Oh!
Oo.
Çağla Hanım Allah aşkına Kıvanç Tatlıtuğ'la oynuyor olsaydınız, o dokunsaydı bunlar olmazdı değil mi? Ne var ya?
Hocam siz niye öyle diyorsunuz ki?
Ahmet, Ahmet üstünü giy sen.
Ya Allah aşkına gelin.
Ahmet üstünü giy.
Ya bir kadını dinler misiniz?
Ahmet üstünü giy. Ahmet üstünü giy. Üstünü giy.
Ya Allah aşkına şu sahneyi bitirelim mi?
Nereden nereden bulmuş?
Ne olursunuz bak. Yarına çekemeyiz hocam. Bir şey söyleyin.
Araya yastık koyalım o zaman Çağla.
Evet, kendinizi rahat hissedersiniz. Ahmet Bey de özür dilesin. Değil mi
Ben rahat
Ahmet.
Ahmet Bey?
hissetmem.
Nasıl özür dilerim. Ya ben yapmadım ki bilmiyorum.
Ya araya bir şeyler koyarız.
Ya kim yapacak başka?
Ahmet yapmadın değil mi?
Yapmadım ya.
Tamam, tamam, sakin ol. Siz profesyonel bir oyuncusunuz Çağla Hanım.
Bir, bir kadını dinler misiniz? Hocam bir dinleyin.
Ya tamam da adam yapmadım diyor. Arayan sen de yapma, kurbanın olayım ya. Adam yapmadım diyor.
Ama kadın, kadın
Dokunmuştur, kemerin ucu dokunmuştur, bir şey dokunmuştur ya.
Tamam, yalan söylemiyor diyelim.
Ya ya
hissettim diyor kadın. Hissettim. Bir kadını dinleyin.
Tamam, yalan söylüyor demiyoruz. Yalan söylemiyordur.
Çağla yanlışlıkla belki kemer.
Bir yanlışlık olmuştur, tamam.
ya yanlışlıkla dokunmak ayrı, ellemek ayrı yani.
Kadın rahat hissediyor mu?
Tamam, ellediyse de özür dilesin.
Bir sorar mısın?
Biz araya yastık koyalım. En azından sahneyi bitirelim Çağla Hanım. Lütfen.
Kadın modu düştü. Ne sahnesinden bahsediyorsunuz hocam ya?
Ulan Ahmet, Allah belanı versin senin ya.
Yarın çekilirse bu neye mal olacağını biliyor musunuz? Çağla Hanım, araya bir şeyler koysak rahatsız olur musunuz? Lütfen.
Hocam sen bir konuş.
Bir şey yapmadım abi.
Sen bir İlkay'la konuş, ben Ahmet'le konuşayım.
Çağla Hanım, lütfen. Araya yastık koyalım, bir şeyler koyalım.
Bir dakika. Gel sen gel buraya.
Hiçbir şekilde temas olmasın, dokunma olmasın.
Gel.
Bu akşam sahneyi bitirelim ne olur. Profesyonel bir oyuncusunuz.
Oğlum dokundun mu dokunmadın mı?
Dokunmadım valla.
E kız niye böyle diyor?
Sizin yarın sahneler
Abi eli çarpmıştır, eli çarpmıştır.
Dokunmadım ya, hiçbir şey yapmadım.
Yine aynı şeyler.
Dokunduysan özür dile.
yine aynı şeyi yaparsanız kesinlikle oyuncunun
Dokunmadıysan şey yapalım.
Dokunmadım abi.
E kız niye böyle bir şey yap diyor desin.
Abi de
Kız manyak mı?
bak, ateş olmayan yerde duman çıkmaz. De ki ayağım dokundu, özür dilerim de devam etsinler
Ajansı arayacağım, başka bir yere göndermelerini isteyeceğim.
Ha de ki kemerin dokundu, özür dile kızdan, devam edelim.
abi. Evet.
Bak bu sahneyi çekmemiz lazım.
Araya bir şeyler koyalım.
Kemerim dedi. Kemerim dedi.
Bir daha yaparsa söz veriyorum, ne isterseniz olur.
Bir şey yapmadım ki.
Ahmet tamam sen özür dile, tamam mı? Kız bilmiyorum niye böyle yapıyor anlamadım. Sen özür dile. Sen gel özür dile, tamam mı? Özür dile.
Hocam, Ahmet Bey özür dileyebilir mi lütfen?
Tamam. Tamam tamam. Tamam.
Lütfen.
Kemeri değmiş.
Gel.
Kemeri değmiş.
Tamam.
Şey bak.
Neyse ne, o, hiç mazerete girmeyin bence.
Şimdi bir yanlışlıkla eli demek ki dokunmuş. Ahmet Bey özür diliyor size. Ahmet özür dile.
Şimdi özür dilerim.
Araya yastık koyarız sizin rahat olmanız için.
Yani bunu çekmem o zaman o zaman bunu.
Ha?
Çekilir. Bunda zorlanacak bir şey yok.
Kadına sorar mısınız oynamak istiyor mu istemiyor mu hocam?
Kadınla konuştuk zaten. Kabul etti.
Benim sigaram nerede ya?
Araya bir şey koydun.
Ediyor mu? E, ediyor mu?
Kendi etti.
Ediyor musun?
Söyledi.
Yani yastık olacaksa olabilir belki ama.
Tamam, kabul etti.
Ben kendi bilir bir şey, bir şey diyemiyorum.
Kadınla bir sıkıntımız yok. Şu an Ahmet Bey oynamak istemiyor. Hocam, erkeği de ben ikna etmeyeyim daha.
Oh, oh.
Sanki ben oynuyorum.
Ya Çağla da belki adam yanlıyor, adam yok diyor. Adam yalan mı söyleyecek?
Ya elledi
Eyvah eyvah. Hocam
Ya ben adamı
anlamı.
yapmayın ya hocam.
tanıyorum. Adam, adam Çamurova'dan beri benle oynuyor. Bu adam böyle bir şey yapmaz Çağla. Adam yanlışlıkla dokunmuş.
Sen ne biliyorsun? Kadınla mı oynadı sanki daha önce?
Ne? Tabii kadınla oynadı adam, bütün dizilerde oynamış.
Hocam.
Yani tamam yapıyorsunuz da adam, adam yani ben adamı gördüm kamerada orada, yani belki yanlışlıkla kemer falan dokunmuştur.
Hocam yangına körükle gitmesek.
Sen de ben
Diyor bir daha çekelim diyor,
Kadının modu düştü.
Tamam
sıkıntı yok.
Ha?
yastık koyalım o zaman, sıkıntı olmasın.
Hadi bitirelim. <laughs>